Gayet de büyük olduk. Almanlar Sovyetler'de savaşa girdi. Düştü düştü düştü. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nu kuruyoruz. Macaristan olup da daha kolay. Bu kararlara daha gelmedi ama odak ağacından yapınca gelecek. Bize gereken topraklar İtalya'da lazım, Yugoslavya lazım, Romanya lazım, Çekoslovakya ve Avusturya. Bu beşli lazım bize İmparatorluğu kurabilmek için. Ve tabi İtalya'ya saldırırsak Almanya gelecek savaşa, o yüzden nasıl yapacağım bilmiyorum. Ama buradan gideceğiz. Sonra Habsburg ailesini davet edeceğiz. Sonra Avusturya'yı alacağız önce. Direkt başlayalım. Bir tane alacağım, iki tane değil. Fabrika yapmamız devam etsin. Buradan böyle aşağı ineceğiz. Sonra kral seç kısmından Habsburg'a gideceğiz. Oradan Avusturya'yı alacağız. Sonra Avusturya Macaristan'ı kuracağız. Ve Çekoslovakya bizim korumuz oluyor. Ama Çekoslovakya puppet'ımız olacak. Onu da annekslememiz gerekecek. Çünkü manpower sıkıntısı yaşayabiliriz. İspanya volunteer gönderemiyoruzdur. Şimdi monarşistleri güçlendire gidelim. Ondan sonra bir tane şu party population artı veriyor muydu? Veriyormuş. Tamam. Ya biraz dolaylı olarak veriyor. Party popularity artarsa stability artıyor. Stability artarsa da consumer good azalıyor. Azıcık olsa da azalıyor. Diğer şeyler de artıyor. En çok artı aldığımız şeye gidiyor. Şu Trianon anlaşmasında nereden iptal ediyorduk? Buna gidince galiba. Yok, buraya gidince değil. Başka bir yerden iptal ediyorduk Trianon'u. Romanya Transilvanya'ya verirse çok kolay olacak işimiz. Almanlara danışacağım vermeleri için. Sonra buna gidelim. Civilian Factory hızlansın azıcık. İki odak sonra Avusturya'yı alacağız. Buradan da manpower gelecek. Biraz olsa da. Bu 40.000 ordumuz artar. Manpower eksiğimiz var. Ve şu an kral seç şeyine gittik. Buradan ya faşist ya demokrat ya da Habsburg'u çağıracağız. Demokrat şeyinden gidersek ya Macaristan'la Balkan Paktı oluşturuyoruz ya da Allies'e katılıyoruz. Faşist şeyinden gidersek ya İtalya ile ya da Almanya ile. Ama Habsburg'dan gidersek Avusturya Macaristan'ı kuruyoruz. Buradan gidersek de herhalde Komintern'e. Habsburg'u davet ettikten sonra 0.50 Recruitable Population artacak. Hatta faction kurabileceğiz. Faction'a kimse gelir mi acaba? Şimdi Take Austria by Force'a gideceğiz. Evet, manpower artmaya başladı. Ordumuz 45.000 oldu. 50.000 oldu. 55.000 oldu. 100.000'e kadar gider herhalde. Zaten silah eksiğimiz yok. O yüzden Avusturya'yı kolay alırız. Bize silah değil, manpower gerekecek. Take Austria by Force'a gittik, o yüzden şu sınıra geçelim. Hatta ikinci seviye olsun ordular. Ve saldıracağız buraya. İkinci seviye olun hadi. Yetişecek mi? Yetişir. Şuradan bir tane Army Offense mi alsak? Offense alalım. İtalya'yı alamayız yoksa. Bir de faction kurmayabiliriz. Belki Çekoslovakya'yı alınca Almanlar bizi yanına alırsa Almanların yanına katılabiliriz. Tabi İtalya ile savaşma şartıyla. İtalya ile savaşmamız lazım çünkü.
Bakacağız. Şimdi Avusturya savaş açıyoruz. Bir dakika. Bunları sileyim. Şeyi. Antrenmanı sildim. Şu uçaklar gelsin sınıra. Hangisine gidelim? Şimdi Avusturya savaş ya dur. Şunu bir iptal edeyim. Galiba savaş açınca otomatik oluyordu. Biz buraya gidelim. Organization'ı full mü değil? Bekleyeyim azıcık. Tamam, açtım savaşı. Aynen, direkt bypasslıyormuş. Şimdi bunu da Volunteer Only'ye aldım. Ve Trianon gitti, güzel. Ve Viyana'ya girdik. Macar askeri iyi gidiyor. 366 kişiye 2000 kişi. Koşun yukarı doğru. Şu Airbase'i alalım. Aynen. Hava bize geçer mi? Daha geçmedi. Ama geçer. Onların da 50 uçağı var. Bizim uçağımız daha fazla. 36 uçağını araştıralım. Üreteceğiz eninde sonunda. İtalya'ya karşı. Uçak lazım olacak. Siz şuraya girin. Belki paket atarız. Evet, atarmışız dediğim gibi. Şimdi saldırın Graz'a. Siz de buraya. Yukarı doğru. Bunları aldık. 90 bin orduymuş. İyi. Silahımız var mı? Var. O zaman ordu eğitebiliriz. Graz'ı da aldık zaten. Bu yukarısı da dolu değil artık. Şu Bleed Agreement'a nasıl gidiyorduk? Gidelim bir. Ne ekliyor? Neyse. Trianon varken galiba ona gidebiliyoruz. Şu an değil. Aa, Partial Mobilization'a geçeceğiz. Hadi. Size başkente giriyorlar. Düştü. Aldım tüm toprakları. O da iptal etmeyeceğim. Tamam, şu an bu toprak biz daha sonra Avusturya Macaristan'ı kurabiliyoruz. Yani şuna gittiğimiz gibi kuruyoruz. Core'umuz oluyor. Şu anda core değil. 6,5 milyon core gelecek. 6'yı zaten. Partial Mobilization'a geçtik. Sonra ne yapacağız? Tamam, Military Governor kalsın. Bu bitsin. Restoration of Austria-Hungary. Şimdi Avusturya Macar olacağız ama küçük bir şey yani. Az sonra bir karar gelecek burada. Daha büyüğünü nasıl kuracağımızı gösterecek. Her yer core'umuz oluyor o şekilde. Limited Construction'a da gidelim. Manpower lazım mı? Şu an lazım değil aslında, gitmeyelim. Ama eksisi yok, gidebiliriz. Gittim hadi. Eksisi yok. Şimdi Avusturya core'umuz oluyor. Hatta Çekoslovakya'da core'umuz oluyor. Transilvanya oluyor mu? Yok, orası olmuyor. Ama Çekoslovakya'nın kendisi oluyor. Zaten aşağıdan Çekoslovakya'yı koruma şeyine gideceğiz. O yüzden biraz asker lazım. 11 asker gelmiş. Hızlı oldu. 164 bin daha fazla. 168 bin, 170 bin. Ha, training için asker lazım. Askeri ekipman da lazım. Evet, Avusturya Macar olduk ve manpower'ımız var artık. 15 milyon core nüfus oldu. İlk önce iki sivil fabrika gelsin. Sonra Çekoslovakya'ya gideriz. Çekoslovakya'nın kabul etmesi için azıcık asker basayım. Improve Relations. Eksi 94 ne? Yeni uçak geldi. Üretmeye başlarım ben bunu. 3 fabrika verdim.
3 fabrika verdim ama başka şeyler de lazım. Tekerlek gibi. Aldım British Malaya'dan. İngilizlerle savaşa girmemeye çalışacağız zaten. Ama İtalya'yı da almamız lazım. Manpower sıkıntısı yok. Her yer core çünkü şu an sıkıntı yok. Hatta askerler de gelmiş sayılır. Bunları direkt eğittim şöyle. Yenileri de gelsin. Kaç manpower lazım? 41 bin gelir. Şu an cephede 250 bin var. Çekoslovakya'nın kabul etmesi için yeter bence. Gidelim. Daha Çekoslovakya'yı core'lamak için çünkü Çekoslovakya'nın içine fabrikalar inşa edeceğiz. Altyapı inşa edeceğiz. Geldi mi geldi ha. Bakın bu topraklar lazım şu an Avusturya Macaristan'ı formlamak için. Bu haritada gösterdiği her yer core'umuz olacak. Çok iyi bir şey. Transilvanya'nın kendisi, Yugoslavya, İtalya. Transilvanya'yı alırsak Romanya'yı annexlemeye gerek kalmayacak. Ama alırsak işte. Zor. Industrial Research Speed %15 artıyor. Gidelim buna. Silah eksiğini hızlı kapatıyoruz. Haftada 2 uçak, yılda 100'den fazla. Bayağı bir uçak lazım bize. Daha 37 fabrika var. Şimdi Protect Çekoslovakya şeyine gidiyoruz. O yüzden bu askerler de gelsin. Yani basabildiğim kadar basıyorum Çekoslovakya şeyi gelene kadar. 10 gün kaldı. Research Speed %4 artmasın. Sadece 3 tane research slotum var zaten. Araştırayım onun yerine. Ne araştıralım? Bunu 37. Efficiency'yi mi arttırıyordu? Evet. Hadi Çekoslovakya. Kabul et. Aa! Aa, direkt annexledik. Puppet'ımız olmadı. Puppet'ımız olmasını bekliyordum. Önceki denediğimde puppet'ım olmuştu çünkü. Direkt annexledik. Aşırı iyi. Biz Iron Man'de mi Iron Man'de başladık. Neyse. O zaman biraz ekonomiden gidelim. Ondan sonra Transilvanya'yı isteyeceğim. Almanlarla da ilişkileri iyileştirelim biraz. 65 fabrikamız var. Ve 31 milyon core nüfus. İtalya'dan güçlü bile olabiliriz. Kaç asker? 650 bin asker. Biz Transilvanya'yı isteyelim. Buna gitmeyelim. Direkt Transilvanya. Bu ikisiyle de aramızı iyi tutalım. İtalya Almanya ile. Transilvanya'yı alırsam aşırı güçlü olacak çünkü ülke. Evet, artık daha çok uçak basıyoruz. Hatta artileri ekleyebiliriz yakında. 3 tane verdim artileriye. Geri kalanı uçağa vereyim. Çok uçak lazım olacak bize. Sonra tüm askerleri altılı değil 9'lu yapacağım. Bir tane de support artileri ekleyeceğim. Çok eksiğimiz çıkmaz. Artileri eksiği zaten yok. 260 tane. Bayağı da bir uçak geldi. 500 uçağımız oldu. Şimdi Claim Transilvanya. Umarım verirler. Tam nüfus. Manpower sıkıntısı yok artık. 30 milyon nüfus güzel. 30 milyon nüfus manpower sıkıntısı çıkarmaz. Hatta bir ittifaklık kurmayı deneyeyim. Orta Avrupa Ligi dedim. Gelmek isteyen var mı diye sadece. Çünkü İtalya falan, ya İtalya'yı kabul etmem de belki Türkiye, Bulgaristan. Belki biri gelmek ister. Superior Firepower yapacağım. Artileri koyacağız askere sonradan.
Yenileri de geliyor. Transilvanya claim'ine gidiyoruz. Buradan buna gideyim. İlişkileri gene iyileştirmişim zaten 90'a 90. Legitimistmiş bizim başımızdakilerin adı. Çekoslovakya'nın bu arada burada kaleler var. Almanlar bu kaleleri geçemez. Şu kaleleri geçemezler. 7 tane kale var. Ya Almanlarla savaşırsak tek yapmamız gereken şey Avusturya'yı da kalelendirmek. Orayı da yaparız. Bayağı da fabrikamız var zaten. Hadi Claim Transilvanya dedim. Umarım bir şekilde verir. Tam Transilvanya'yı vermeyi kabul etmedi. Alttakine gideceğim. Bu sefer çok ileri gittiler diye. Sonra bu askerleri şey yapacağım. Direkt alayım. Ha şimdi. Transilvanya için hangi ülke? İngiltere ile Fransa'ya şey yapmam. Transilvanya'yı bana vermeleri için yalvarmam. İtalya veya Almanya. İkisiyle ilişkilerimiz çok iyi. Ama bence Almanya daha iyi olur. Deneyelim bakalım. Aa, Kuzey Transilvanya geldi. Almanya'yı yaptı işini. Kor değil ama olsun. Fakat bize tüm Transilvanya lazım. Ve bu arada Romanya'ya savaş açabiliriz. Sadece Fransa ile savaşa gireriz. Ya da İtalya ama Almanya gelir. Deneyeceğiz bir şeyler. Manpower lazım bize. Biraz daha. Gerçi 900 bin ordumuz var. Bayağı iyi bir ordumuz var. Eğitimde de eğitimdekileri sileyim direkt. Orada isyan mı var? Orada isyan olmasın. Orada isyan olmaz. İttifaklığa kimse katılmak istemiyor herhalde. Neyse ya, Almanya ile ilişkilerimiz iyi şu anda. Üstten alayım. Şimdi tüm askerleri şöyle aldım. Sonra şuradan 3 kişi buraya, 2 kişi buraya. Otaşita şok. Neredeyse 1 milyon ordumuz var. Bunları bir eğitelim. Bu arada Almanlar Şuretland'ı isterse vermeyeceğim. O yüzden sınıra kale çekiyorum. Bu kaleleri geçemezler. Yanlış yaptım biraz. Şudetland zaten full kale. Avusturya'ya da çekersem geçemezler. Çok da uzun sürmeyecek bu kaleleri bitirmemiz. Şurası. Oraya niye kale koymamışlar? Orada da sınır var. Hadi bakalım. Claim Galicia'ya gideceğim. Polonya'dan toprak istiyoruz galiba. Öyle bir şey. Gidelim bir oraya, Claim Galicia. Polonya belki verir yani. Claim nasıl bir şey tam bilmiyorum ama. Belki verirler. Petrol sıkıntısı olabilir. Ama tankımız yok, çok sıkıntı olmaz. Artilleriyi araştıralım. Şimdi askeri fabrika yapmaya geçeceğiz biz. O yüzden bu adamı alayım. Kaleler bitince askeri fabrika yapacağız. Hava üstünlüğünü alırsak zaten savaş bizde. Bu kaleleri geçemezler inşallah. Geçemezler gibi duruyor.
Ben ittifaklığı siliyorum. Belki biri katılmama izin verir. İtalya'ya saldıramam çünkü Almanya gelebilir her an. İtalya'ya saldırdığım anda. Bu arada 600 uçağımız var. Az değil. Neredeyse günde bir uçak geliyor artık. Claim Galicia dedim. Ondan sonra Bukovina neresiydi? Neyse bunları da yapalım. Polonya'ya karşı claim'imiz var. Şurada. Değil mi? Aynen burada. Burada ve burada. Burada da. Şu üç yerde. Şu üç yerde claim'imiz var. Lazım mı değil ama güzel durur. Yani imparatorluk toprakları. Kaynak eksiğimiz yok değil mi? Ne var? Tungsten. Tungsten şeyi var mı burada? Tungsten şeyi yok. Alalım o zaman. Tekerleği de alacağız. Kalelerin yarısı bitti. Savaşa girdiğimizde manpower yasasını arttırabiliyorum. O yüzden manpower sıkıntısı yok. Şu an var da iki katına çıkar bu savaşa girdiğimizde. 51 sivil fabrika var. İtalya'dan daha iyiyiz. Ama İtalya'nın da odak ağacı daha iyi. Her yerde bir claim'i kazanalım biz. Sonra buradan nereye? Buradan bir Domestic Army Industry'ye gidelim. 3 tane sivil, 3 tane askeri fabrika gelecek. Kaleler bitti. Tüm Alman sınırı kale artık. Lojistik de var. 1 milyon asker ve kale yani yeterince savunur. Hem uçağımız da var. 650 uçak. Günde bir tane geliyor. Hem Fransa ile hem benle savaşa girerlerse havayı alırım. Şuna gidelim. Yeni askeri ekipman geliyor 30 güne. Yeni silah. Askerin atağı artacak. Hatta yakında askeri bir tane artileri koyacağım. Çünkü depoda 400 tane var. Ve yeni askeri fabrikalar geliyor. Avusturya Macaristan olmak için güzel bir gün. Bize alüminyum lazım mı? Yok, çok var. Peki free trade'e geçersek nasıl olur? Yapalım çünkü çok kaynağımız var. Alsınlar bizden kaynak. Bizde çok şey var. Çok alüminyum var. Alüminyum 80 tane vardı az önce. Alsınlar diye geçtim. Free trade'e. Yeni infantry ekipmanı geldi. Eksi 14 demir ama buraya gidersem 8 demir ekleniyor. Buradan da 14 demir ekleniyor. O yüzden eksik kapanıyor bu şekilde. 60 gün sonra. O yüzden şimdi alacağım. O yaptığım 60 günlük şey bitince iptal edeceğim trade'i.
Free trade sayesinde bizim construction speed'imiz artı 35'e çıktı. Artı 15 free trade'den geliyor. Buraya 9 fabrika harcıyoruz. Bu 9 fabrika yüzünden şu an bu şey devam etmiyor. 9 fabrikayı az önce şu kaynağı harcadık. 20 gün kaldı. Stability 95. Habsburg işini iyi yapıyor. Şuradan Air Combat Training'e gidelim. Aa dur, biz uçakları almıyor muyduk orduya? Pardon. Kaç uçağımız olmuş? 800 uçağımız olmuş. Bence İtalya'dan daha iyi durumdayız. Otarki'ye gitmeli miyim? Gitmeyeceğim. Sentetik tekerleği ben inşa şey yapmayacağım. Araştırmayacağım. Zaten şimdiden başlamış olmam lazımdı. Geç kaldım. Şuradan iki tane military fabrika gelecek. O yüzden bu ikisini de yapacağım şimdi. Bitti mi bu? Bitmiş. İptal edelim şu trade. Niye 7 eksiye düştü bu ya? Free trade'de olduğumuz için böyle oluyor. Ama buff da veriyor bize bayağı. 79 fabrika yoktu bizde galiba. Her neyse, yardım ediyor bizim bu şey yapmamıza. Research speed'i arttırıyor. Construction speed'i arttırıyor. Factory output'u arttırıyor. Dockyard output'u da arttırıyor da Dockyard'da bizim erişimimiz yok. Kimseye justify atamıyoruz. %10 dünya tansiyonu lazım. Ve %9 da şu anda. Aa, ben Yugoslavya'ya saldırırsam Romanya ile savaşa gireceğim. Ama Fransa ile de mi? İkisiyle de mi girerim? Denemeye değer mi acaba? %10 tansiyon gelir şimdi. %9'dayız zaten. Bir şuna gideyim gelsin daha fabrika. Yani havayı alırız. Her yeri alırız. Biz onlardan daha iyiyiz şu anda. Ben justify atacağım. Sadece Yugoslavya. Romanya da geliyor. O sayede. Kaç gün sürüyor? 150 gün mü? Ve bu iki yer korumuz. West Banat'la başka. 150 gün sürüyor ve askeri artileri ekledim bile. Bir tane. Hatta kamyon araştıracağım bunlardan biri. Şunu direkt iptal edebilirim. 1940'ı niye araştırıyorum? Kamyon araştıracağım. Askeri bir artileri ekledim ve artileri eksi de değil. 170. 10 günde hallederiz. Tekerlek eksiği var. Alalım. İtalya Aksis'e katıldık ki çok kötü bir şey. Almanya Litvanya'ya saldırdı. Almanya Polonya'ya da saldırdı. Eyvah. Bizim Almanya'ya saldırmamız 505 gün sürüyor. Ve Almanya'ya saldıramam. Bunlara volunteer gönderemem.
Parancsok.
Bu sınırdan da çekilemem. Saldırırlar bana.
Kész!
Biraz asker tutmam lazım orada. Biraz da close air support üretelim. Ha, bizim demirimiz bundan eksiğe giriyormuş. O zaman artileriden kıstım azıcık. İki fabrika kâra geçeriz. Almanya bunların hepsine savaş açtı ve Fransa ile savaşa girdi.
Güzel bir an olabilir. Ne diyorsunuz? Fransa ile savaşa girmeden Avusturya Macar'ı kuramayız da. Peace'de olmamız lazım bunun için. Lazım değil. Savaştayken kurabiliriz Avusturya Macaristan. Yani Almanya'yı tutup biz İtalya'dan buraları alırsak Avusturya Macar'ı kuruyoruz. Savaştayken bile. O sayede Almanya'yı da yeneriz. Ben Yugoslavya'ya saldıracağım, evet. Yugoslavya'yı bekleyeyim ben.
Figyelj!
Şu sınırda asker tutalım.
Értettem!
Ama ne kadar tutsak? Bu 17'lik yeter mi mesela? Siz geçin şöyle tüm Yugoslavya ve Romanya sınırına. Güzel bir savaş dönecek orada. 17 asker değil de 24 asker tutalım. Bir de eğitelim bunları, eğitmemişiz. Birinci seviye bile değiller. Buradan support artilerin atağını arttırırız. Buradan bir şey yapamıyoruz başka. Savaşa girdiğimizde manpower yasasını arttıracağım. Savaştayken arttırabiliyoruz. Ve savaşa 100 gün kaldı. Bir tane odak gitme hakkımız var. Trentino İtalya'nın. Bukovina neresiydi unuttum. Ama bence ona gidelim. Kömür eksiği mi? O tabii her şey. Tamam, alüminyum eksiği varsa alüminyumu çıkaracağım buradan. Alüminyumda sıkıntı yok. Tekerleği alırım. Bizim üretim yavaşladı biraz. Savaştayken var ekonomiye geçeceğim. O yüzden çok da sıkıntı yok. Askeri ekipman üretimini arttıralım. Tabii bu eksiğe girecek. Yugoslavya Aksis'e katılmaz inşallah. Öyle bir şey beklemiyorum zaten de. Siz eğitildiniz mi? Tamam, şu an birinci seviye olmanız yeter. Almanlar Danimarka'ya da saldırdı ve Polonya'yı aldılar. Polonya'yı annekslediler. Bizim hemen bunları almamız lazım. Romanya Aksis'i değil diğerine katılır değil mi?
Kész!
Umarım öyle yapar.
Parancsok.
Bizim artık kaleleri genişletmemiz lazım galiba. Şöyle. Şöyle genişletmemiz lazım bizim kaleleri. Yugoslavya'ya saldırmaya çok az kaldı. 40 gün kaldı. 91 fabrikamız var. Tüm uçakları alıyorum sahaya. Hemen power yok, alamıyorum. Alacağım ama şimdi. Tamam, 1000 uçak yetecek bunlara karşı. Ama Almanya'ya karşı bilmiyorum. Almanya sadece şu an saldırmamasını ümit edeceğiz. Çok ortada kaldık çünkü. Ya Almanlar şu an çok cephede savaşıyor. Bize savaş açmazlar. Bir non-aggression falan kabul etseler çok iyi olacak. Neyse, savaş açıyoruz. Az kaldı. 10 gün kaldı. Hadi. 10 güne Yugoslavya'ya girdik. Hazır mısınız? Aksis'e falan katılamıyoruz. Kimseyle non-aggression da yok. O zaman girdim. Ve Romanya girdi. Tamam. Şu sınırı hemen yapalım.
Bir de atak şeyi tabii ki hemen bitirmemiz lazım. Justify attığımız gibi saldırdık o yüzden. Boş yerler olacaktır diye tahmin ediyorum. Yokmuş boş yerler. Kömür eksiği var. Alalım. Tungsten eksiği. Ha, tungsten delivered olmuyor. Portekiz'den. Demiri İsveç'ten. Tekerleği de Avusturya hariç bir yerden. British Malaya hariç bir yerden. Ne Avusturya'sı? Hadi girin bakalım. Hızlıca düşürmemiz gerekecek bunları. Karşımızda kaç asker var? Bizimkinden daha az var. Yani iyi bir şey. Askeri ikinci artilleriyi ekleyebilirim. Şimdi manpower yasasını yapalım. Şuna geçiyoruz. Ve var ekonomiye geçiyoruz. Bayağı buff sağlayacak bize. Ama şurada paket yemezsek güzel olacak. Bunları da olsun. Vereceğim şu Detland'ı. Ya vermek zorundaydım. Bu savaşın ortasındayken istedi. Ne yapayım? Vermek zorundayım orayı. Belki Almanlarla müttefik oluruz. Olmayız ama bakacağız. Şunları düşürmemiz lazım önce. Boş yerlere girin. Boş yerler yok. Şu fighter'ları yarıya böl. Yarısını buraya götür. Bu da ben de ayarlayabilirim bunları. Bu 400 orayı alır. Tamam, girmişiz girmişiz. Biraz daha ittirmeniz lazım ama. İttiriyoruz hadi Romanya'ya doğru. Transilvanya'da altyapı yok diye kaybettik ama. Hadi güveniyorum bu adamlara. Sovyetler Finlandiya'ya savaş açtı. Bize bu kömür lazım. Tamam, bunları düşüreceğiz gibi duruyor. Belgrad'ın çok yakınlarına geldik. Belgrad düşüyor hatta. Az kaldı. Biz Allies'la falan savaşta değiliz şu anda. İyi oldu. Ama Avusturya Macaristan için Almanya lazım. Ve bizim oradaki kaleler gitti tabii ki. Yapacak bir şey yok. Şu an onun için bir şey yapamayız. Iron Man'de olmasaydım denerdim vermemeyi. Belgrad düştü. Sonraki hedefiniz Bükreş veya Split. Almanya sınırındaki askerleri çekmesem ben burayı ittiremezdim. Onları çekmem lazımdı. Girin şuraya, paket yemesin. Ha tamam. Şu aşağıya hemen bir yok edelim. Hemen hemen hemen. Girin aşağı doğru. Şu şehirler. Direkt. Hatta başkent başkent. Düşer mi Yugoslavya? Düşmedi. Az kaldı ama. Çok az kaldı. Biraz da petrol lazım. İran'dan alırım. Daha neresi lazım ya? Şu Banja Luka'ya girin. Orası lazım, kesin lazım. Ya da Sarajevo'ya girersek de olur. Ama girin. Romanya daha zorladı. Romanya biraz daha zor. Ama hava üstünde bizde olduğu için şu an sıkıntı yok.
Şimdi orduyu ikiye bölmemiz lazım. Şu daha fazla olanı Romanya'ya göndereceğim. Daha az olanı da Yugoslavya'ya. Yugoslavya'nın düşmesine az kaldı zaten. Ya askerler yer değiştirirken azıcık toprak kaybediyoruz da. Reclaim the Empire'a gidelim. Filistin mi? Claim on Filistin. Ha. Ha, şu an değil. Şu an gitmem oraya. Naval Warfare'a gidelim. Bizim artık denize kıyımız var. Düştü Yugoslavya düştü. Aldım tüm Yugoslavya topraklarını. Sonra Romanya ile savaştayız sadece. Orayı da kolay alacağız bu sefer. Haydi. Bunu arttırabiliyor muyuz? Arttıramıyoruz. Neyse en azından Romanya da düşüyor. Diğer başkenti burası. Düştü mü? Düşmedi. Hadi diğer başkente de gidelim. Düştü düştü düştü. Ne yapacağım biliyor musunuz? Şu bana lazım olan yerleri alırım. Diğer kalan yerleri puppet bırakabilirim. Mesela buraları aldım. Petrolü de alacağım. Ama puppet bırakmayacağım çünkü Sovyet burayı isteyecek. Sonra puppet'ımı vermeyecek. Sonra öleceğiz. O yüzden aldım hepsini. Gayet de büyük olduk. Almanlar Sovyetler de savaşa girdi. Oha çok iyi. Almanlar Sovyetler de savaşa girdi. Sovyetlere değil Almanlara gireceğiz. Biraz beklememiz lazım tabii ki. Radyo propaganda. Aa, Sovyetler girdi galiba. Neyse bunlara gidelim. Kömür eksiğimiz azalır. Kömür almayı iptal ettim. Biz bunu alalım. Kimseyle savaşta değiliz. Biraz iyi biraz kötü bir şey çünkü savaş ekonomisinden geri çıkmam gerekiyor. Demobilized ekonomi şeyi gelecek şimdi. İyi şey şu ki Almanlara saldıracağız. 1 milyon askerimiz var. Eminim sınırda o kadar askerleri yoktur. Artık Sudetenland'da lazım bize. Şunlara asker geçiş izni verelim. İttifak katılma şeyi istesem. Olmuyor. Tamam. 116 fabrikamız var. Ve bir hasarları düzeltelim. Kale yapmayı da boş ver artık. Bizim kale yapmamız değil, ittirmemiz lazım onları direkt. Kömür eksiği de çözülüyor 35 güne. War Support %100 olduğu için sıkıntımız yok bu extensive şeyiyle. Şu an core nüfusumuz 29 milyon. Ve Fransızlar Maginot'u yardı. Air Production'a gidelim şuradan. Kaç uçağımız var bizim şu an depoda? Azıcık manpower gelsin. Azıcık. 10 bincik. 10.000 kişi lazım ya. Buna gideceğiz Almanya ile savaşa girince. Neyse uçakları da o zaman alırız. Almanların 2500 uçağı var. Hem bunlarla hem bunlarla savaşta. Bizim 1000 uçağımız var. Hatta depoda 600'den fazla uçak var. O yüzden 1600 derim. Bizim Almanya'ya hem İtalya'ya da gireceğiz ama aynı anda. Şu an asker basamıyorum bile. Çünkü manpower yok. Savaşta değiliz. Petrol vardır ya. Şu an vardır petrol. Kömür eksik. Kömür gelecek şimdi. O zaman biz birilerine justify atalım. Ama video buraya kadardı. Devam edeceğiz buraya. Fena gitmiyoruz. Devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.